Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Su grupları nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yengeç, akrep ve balık burçları ve yükselenleri. Evet, bakalım bu hafta tarot açılımımızda, haftalık tarot açılımımızda kartlarımızın bizlere öngörüleri, mesajları nelerdir diye niyet ediyorum. En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelelim yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Bu kart, bu tarot destemiz sizin aklınızdaki kişi için karıştırıyorum. Ve buradaki tarot destemiz de sizin için. Bir de işaret kartımızı da bu hafta açmak istedim. Bir de bunu da sizler için karıştırıyorum. Küçük bir hatırlatmamı yaptıktan sonra tarot açılımına başlayalım arkadaşlar. Tarot kartları bir kehanet kartları değil. Geleceği de göremez. Sadece bunlar bir oyun kartları, bir enerji okumasıdır. Bu açıdan hatırla, <laughs> hatırlatmamı yaptıktan sonra evet, yengeç burçları ve yükselen burcu yengeçler. Başlayalım sizinle. Tılsım beşliğimize başladık. Maddi anlamda bir kayıplar içindesiniz. Parasal anlamda sıkıntı içindesiniz diyor burada. Para yetersizliğinden bahsediyor. Bir de kendinize olan güvensizlik, kendinize olan güveninizi, inancınızı biraz zayıflığını diyor. Motivasyonunuz bu hafta düşük, sağlık yönünden bir sıkıntı içinde olabilirsiniz. Ateşli hastalıklar veya kemiklerle ilgili sorunlarla karşılaşabilirsiniz burada. İkincisi yengeç burçları bazıları terk edilmiş olabilir. Bunun verdiği üzüntü var. Bunun verdiği e, bastırılmış duygular var olabilir. Üçüncüsünde maddi manevi olarak bir kayıp içinde bir zorlu süreçlerdesiniz diyor sizlere. E, tılsım beşlimiz. Bir yoksunluk enerjisi var. Kendinizde de e, bir özgüven eksikliği, kendinize olan inancınızın da biraz yitirmiş olabilirsiniz. Özellikle sizi maddi anlamda da zorlamalar olabilir. <clears throat> Peki. Şimdi şöyle e, aklınızdaki kişiye de bakalım arkadaşlar. Burada e, kök çakranızla ilgili sorunlar olabilir. E, sağlık sorunları olabilir daha çok yengeç burçları ve artı hayatınızdan zevk alamama, güven problemini hissedebilirsiniz. Aklınızdaki kişi de tam tersine bu hafta samimi duygular içinde ve size de bu duygularını yansıtabilir. En azından sizin negatif düşünceniz, onun pozitif düşüncesi sizi biraz mutlu edebilir diyor. Aklınızdaki kişi size diyor ki sorunlar, problemler halledemeyecek, çözülmeyecek değil diyor yengeç burçları.
E, problemleri, sorunları çözebilirsiniz bu hafta. Eğer engellendiyseniz de engelleri kaldırabilir bu hafta aklınızdaki kişi. O duvar ördüğü, e, kalıplaşmış duygularına duvar ördüğü ya da engel, sizi engellediyse bunları kaldırabilir. Onun hayatında gayet güzel, mutlu, pozitif haberler de söz konusu olabilir güneş kartı ile birlikte. Peki işaret kartımıza bakalım. İşaret kartımızda adalet diyor. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak yengeçler, sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol diyor size. Peki duygular tarot kartından da bakalım. İlahi adalet yerini bulacak diyor yengeç burçları, içiniz rahat olsun diyor size bu hafta. Tabii siz de adaletsizlik yapmadıysanız buna dikkat edin diyor. Düşmanlık var, kırıcı veya yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike var diyor. Bir etrafınızda size düşman olan insanlar olabilir veyahut da siz düşmanlık beslediğiniz kişiler olabilir bu hafta. Evet, yengeç burçları ve yükselen burcu yengeçler, yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Ve gelelim akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar. Koko. Bakalım bu hafta akrep burçlarında bizlere kartlarımızın öngörüleri, mesajları neler? Burada da bu destemizde de aklınızdaki kişiyle ilgili karıştırıyorum arkadaşlar. Enerjinizi verin. Bu da sizin için. Bir de enerji kartından da karıştıralım şöyle. Bu da sizin için. Gelelim akrep burçları tılsım dörtlüsü. Biraz maddi anlamda zorlanmalar olabilir. Ee, paranızı tutmak isteyebilirsiniz. Yatırımlar konusunda zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. E, elinizdeki imkanları sımsıkı tutuyor olabilirsiniz. Artı bir de geçmişi sımsıkı tuttuğunuz bir dönem. Bu yüzden de geleceğe odaklanmakta zorlanıyorsunuz tılsım dörtlüsüyle. Ee, geçmişe bağımlılığınız çok fazla saplantı haline gelebilir. Takıntılarınız çok yüksek. Mükemmelliyetçi olmanız sizi bu hafta zorluyor olabilir akrep burçları. Banka ile ilgili konular gündeme gelebilir. Nafaka ile ilgili sorunlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Veyahut da krediler, bunlarla ilgili e, zorlu süreçlerden geçiyor olabilirsiniz diyor size. Peki aklınızdaki kişi de Sizin soğuk davranmanızın, e, araya mesafe koymanızın bunun sebeplerini arıyor olabilir diyebilirim. Çevrenizdeki, etrafınızdaki kişiler, sizin ortak arkadaşlarınız olan kişilerden yardım, destekler alabilir. Birbirinizle e, tekrardan e, barışmak isteği olabilir. Bunlardan destek alabilir diyor size. E, aklınızdaki kişi tılsım üçlüsüyle birlikte. Aranızda şu an biraz sanki soğuk rüzgarlar esiyor gibi arkadaşlar. Ama tılsım üçlümüz en azından tekrardan bu birlikteliğin dengeli ve uyumlu olacağını söyler bizlere. Ee, bakalım. İşaret kartımız çiçekler ve armağanlar. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur, çiçekleri kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği veya yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et demiş. Yani burada siz biraz iş konularında, para konularında, maddiyatla ilgili konularda zorlanma yaşıyor olabilirsiniz akrep burçları. Aklınızdaki kişi de ayrıyeten iş konularında e, zorlandığı süreçleri atlatmış olabilir. Bunun verdiği rahatlık da var. Artı bir de aklınızdaki kişi yakın çevrenizden sizinle ilgili haberler, duyumlar alıyor. O da sizin gibi eskiye saplantılı. Ve bu konuda da bir beraberlik, denge ve uyum söz konusu olabilir bu hafta. Bir görüşme olabilir. Çünkü sizin de ne kadar duygularınızı belli etmeseniz de, sessizlik içinde bekleseniz de e, sizin de ona duyduğunuz duygulardan emin olduğunu söylüyor. E, diğer kartımızda da çiçekler ve armağanlar var diyor size. Hemen duygular tarot kartından bakalım akrep burçları için gizem var. Saklanan durumlar. Bakın gizlilik kartımız var. Bir şeyleri saklıyor olabilirsiniz. Duyulmasına ya da açığa çıkmasından korkuyor olabilirsiniz akrepler. Bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar bu hafta açığa çıkabilir akrep burçları. Evet, yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum sizlere. Gelelim balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen şöyle balık burçları bakalım sizlerde bu hafta kartlarımızın öngörülerinde neler var? Hemen şöyle bir bakalım. Bu sizin için. Burada da aklınızdaki kişiyle ilgili hemen bir bakalım kartlarımızda.
İşaret kartı da sizler için balık burçları. Evet, bu haftanın kartlarımıza başlıyorum balık burçlarında. Değnek ası hayatınızda bir şeyleri planlamakta, planladığınız şeylerde artık uygulama vaktinin geldiğini söylüyor. Bir rota çizebilir, bir yön belirleyebilirsiniz. Planlarınızı ilerletebilir, düşüncelerinizde harekete geçebilirsiniz bu hafta değnek asında. Sorunları aştığınız, düşüncelerinizde ilhamlar olabilir, daha çok artabilir bu hafta. Yön belirlediğiniz, daha çok hayatınıza bir yön belirlemek, odaklanmak sizin için artık daha kolay olabilir. Bir rota çiziyorsunuz bu hafta. Ve düşüncelerinizin de pozitif olduğu bir hafta. Sağlık yönünden de gayet iyisiniz diyor size balık burçları. Evet, bakalım aklınızdaki kişi. Aklınızdaki kişi de tılsım yedilisi. Burada aklınızdaki kişi bazı şeylerde vesvese ediyor olabilir. Bazı şeylerde ümitsizliğe düşmüş olabilir. Motivasyonu biraz düşük. Sizinkisi gibi değil. Sizin motivasyonunuz daha yüksek. Ee, tüm sorunlarınıza çözüm yolu bulabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de biraz daha yavaş ilerleme e, gayesinde bazı şeyleri beklemekte, ertelemekte olabilir. Tılsım yedilisi aklınızdaki kişi şu aralar iş konularında çok fazla düşünceler içinde olduğunu söylüyor. Çok fazla emek harcadığını ve bu emeklerin karşılığını alabilecek miyim gibi şüpheler içinde olabilir. Bunu ilişkisine yansıtıyor olabilir. Ee, sabretmesi gereken süreçlerde biraz daha olgunluk geçiriyor. O yüzden de bu sessiz, neden sessiz, neden beni aramıyor, neden bana ilgi göstermiyor diyorsunuz balık burçları. Bu aralar aklınızdaki kişi iş konularında, parasal anlamda bu konularda daha çok yoğunlaştığı için e, düşünceler içinde hapsolmuş olabilir. E, bazı konularda ümitsiz. Ayrı olan balık burçları, burada aklınızdaki kişi sizin e, barışmanız, barışmaktan sebepse şöyle diyeyim, e, sanki onu affetmeyeceksiniz ya da işte barışmak istemiyor diye bu konuda ümitsizliğe düşmüş olabilir. Bu yüzden de geri çekilip beklemek enerjisi onun için e, daha iyi geliyor. Yani bekliyor. Size, sizin bir adım atmanızı bekliyor. E, ve çok zorlu sınavlardan geçiyor bu arada. Uğraştığı çok çeşitli konular olabilir. Peki işaret kartımız bize balık burçlarında güneş yaşamının kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut demiş size balık burçları ve yükselenleri. Yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum su grupları. Hoşça kalın.